Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğumuz 4. tarih denememiz ile karşınızdayız. Sorularımızın büyük bir kısmını Açık Öğretim Fakültesi ders kitabı ve Ankara Üniversitesi'nin, ayrıca İstanbul Üniversitesi'nin uzaktan eğitim fakültelerinin ders kitaplarını baz alarak hazırladık. Sorularımızı beğenmenizi umuyoruz arkadaşlar. Sorularla ilgili yanlış, hatalı veya eksik gördüğünüz kısımları yorum kısmına belirtmeyi unutmayalım. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olduysanız başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda bize aşağıdakilerden hangisi tarih biliminin özelliklerinden değildir diye sorulmuş. Şöyle kalemimi çıkarayım. Şimdi tarih biliminin özellikleriyle ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken en önemli nokta tarihi bir olayın tekrar gerçekleşmesi mümkün değildir. Evet, kesinlikle, yani tarihi bir olayın tarih tekerrürden ibaret değildir arkadaşlar. Yani bir olayın tekrardan gerçekleşmesi mümkün değildir. Tarihte deney ve gözlem olmaz arkadaşlar. Yani subjektif diyebiliriz yahut da nasıl diyelim? Yani tüp, fen bilimleri gibi tüp üzerinden bir sonuç elde etmemiz mümkün değildir. Tarihi olay belgelere dayanarak incelenir diyor. Evet, tarihi bir olayı gerçekleştirebilmek için, o olay hakkında bilgi sahibi olabilmek için belgeye ihtiyaç vardır. Bir olayın sonucu başka bir olayın nedeni olabilir. Bu da nedensellik ilişkisi bakımından önemlidir. Yani dünyadaki şu an yaşadığımız çağın en önemli sebeplerinden birisi işte İkinci Dünya Savaşı'nın yaşanması, son dönemdeki işte kriz çatışmalarının yaşanması gibi faktörler bizleri etkilemiştir. Tarih tekerrürden ibaret değildir ama olaylar birbirlerini arkadaşlar neden sonuç bakımından etkiler. Tarihi olaylar zaman açısından kesinlik taşır diyor arkadaşlar. Asla ve asla tarihi olaylar zaman açısından kesinlik taşımazlar. Çünkü bir belgeyi, bir bilgiyi tam araştırabilmek için arkadaşlar kendimizin ağzından yazılmış olması lazım. Ama zaman açısından dediğimiz zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş zamanı ile ilgili bir bilginin gerçek olabilmesi için, kesinlik taşıyabilebilmesi için değil mi? O çağda yaşamış olan birisinin bizzat kendimize anlatmış olması lazım. Bu da pek mümkün değildir. Çünkü 600 sene öncesinden bahsediyoruz. Yani zaman açısından arkadaşlar kesinlik taşımaz ve gelen yeni belgeler ışığında da eski bilgiler değişebilir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Bir başka soruyla devam edelim. Aşağıdaki Anadolu medeniyetlerinden hangisi merkeziyetçi bir yapıya sahip değildir? Evet, Anadolu'daki kurulan medeniyetler hangileriydi arkadaşlar? Frigler, Hititler, Urartular, Lidyalılar ve İyonyalılar. Ama bunların içerisinde şehir devletleri şeklinde örgütlenen ve Batı Anadolu kıyılarına yani Ege bölgesinde kurulan devlet İyonyalılardı arkadaşlar. İyonyalılar büyük bir merkezi yapıya sahip değillerdir. Şehir devletleri yani polis dediğimiz şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. O yüzden İyonyalılar merkeziyetçi bir yapıya sahip olan devlet değildir diyebiliriz arkadaşlar. Soruda bize İslamiyet'ten önce Asya kıtasında yaşananlar hakkında verilenlerden hangisi yanlış? Şimdi Asya kıtası arkadaşlar İslamiyet öncesinde kimler vardı? Bir kere Doğu Roma Heraklios sülalesi iktidardaydı. Yani Doğu Roma'nın başında Asya kıtasında kim bulunuyordu? Heraklios sülalesi bulunuyordu. Bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. İran'da dini esası ateşe tapıcılık olan Zerdüştlük dini egemendi. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Yine Sasaniler bu dönemde İslamiyet ortaya çıktığı zaman da arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e peygamberlik vazifesi verildiği zaman 610 yılında arkadaşlar vardılar. Ama Kutluk Devleti yani 2. Köktürk Devleti kurulmuştu diyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ölümünden sonra kurulmuştu Köktürk Devleti arkadaşlar. Bu da dikkat çekici bir bilgidir. Ama İslamiyet'ten önce yaşanan bir olay değildir. Sorumuzun doğru cevabı bu. Halk sosyal sınıflara ayrılmıştı. Evet, mesela Hindistan'da değil mi? Çeşitli sınıflardan oluşan paryalardan, kşatriyalardan, vasyalardan, brahmalardan oluşan sınıflar vardı. Yine Anadolu medeniyetleri arası, Anadolu'da bulunan uygarlıklar arasında işte Doğu Roma'da, Sasanilerde de sınıfsal ayrım söz konusuydu. Hindistan'ın en eski inancı Veda inanışıdır arkadaşlar. Bu da Asya kıtasında İslamiyet'ten önce yaşanan bir dindi arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Ama Köktürk Devleti arkadaşlar, 2. Köktürk Devleti Peygamber Efendimiz'e peygamberlik vasfı geldikten sonra yani 610 yılından sonra kurulmuş olduğu için Asya kıtasında İslamiyet'ten önce yaşanan gelişmelerden değildir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Başka bir soruyla devam edelim. Soruda bize yukarıdaki bazı özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Diyor ki liderler Arpad idaresinde işte şu anda bulunan bölgeye yerleştiler diyor. Orta Avrupa'da güçlü bir devlet kurdular falan filan, uzatmayalım arkadaşlar. Soruyu siz de okuyorsunuz. Katolik mezhebini benimsediler. Şu önemli bir bilgidir arkadaşlar. Türkler arasında Katolik mezhebini benimseyen devlet hangisi? Macarlardır arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı'ya bağlanmışlardır. Macarların kurucusu zaten Arpad'dır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı da B şıkkıdır. Burada önemli gördüğüm devletlerin başında Peçenekler geliyor. Gerçi devlet değil, hiçbir zaman teşkilatlanma bakımından arkadaşlar bir devletleşme şekli yok. Özellikle Bizans ile yaptıkları savaş sonrasında arkadaşlar yıkılıyorlar ve Kıpçaklar sayesinde arkadaşlar, yani Kumanlar sayesinde yıkılmaya yüz tutuyorlar. Bir diğer önemli devlet Bulgarlar arkadaşlar, Avrupa kıtasında kurulmuştur. Bu da Kubrat'tan sonra dağıldı, ikiye bölündü. İtil Bulgarları ve Tuna Bulgarları olmak üzere arkadaşlar Kubrat döneminde ikiye ayrılmıştır diyebiliriz. Başka bir soruyla devam edelim. Kelime manasıyla şahin süratiyle dolaşan ve hücum eden anlamına gelen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar denemelerde çok karşımıza çıkar bu soru. Yine sınavlarda da çıkma ihtimali oldukça yüksektir. Şahin gibi hücum eden anlamında kullanılan devlet arkadaşlar isim Uygurlardır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Başka bir soruyla devam edelim. Abbasilerin Türk asıllı Mısır valisi Muhammed bin Tabgaç tarafından kurulmuştur. Tevafi Mülük Devleti aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakın Türk asıllı Mısır valisi kim arkadaşlar? Tabii ki sorumuzun doğru cevabı Akşitlerdir arkadaşlar. Akşitler Mısır'da kurulan ikinci Türk devletidir. Birinci devlet kimdi arkadaşlar? Tolunoğullarıydı. Mısır'da kurulmuş ilk Türk devletleri arasındaydı. İran'da kurulan devletler arkadaşlar hangileri? Tahiriler, Saffariler, Samanoğulları, Büveyhoğulları gibi devletler arkadaşlar kuruldu. Gerçi Samanoğulları biraz Horasan bölgesinde ama yine İran coğrafyası içerisinde sayabiliriz. Kuzey Afrika'da kurulan Tevafili Mülük devletlerinin başında ise Ağlabiler ve İdrisiler gelmekte arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. 1048 Pasinler Savaşı'nda ordunun başında bulunan hanedan üyesi kimdir? Benim favori dediğim soruların başında yer alıyor arkadaşlar. Bu sorunun da çıkma ihtimali yüksek. Çünkü biz hemen gidip bunu Çağrı Bey diye işaretleyebiliriz. Ama Çağrı Bey yanlıştır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı İbrahim Yınal'dır. 1048 yılında Pasinler Savaşı Bizans ile yapılan ilk savaş olma özelliği bakımından karşımıza çıkıyor ve bu savaşı yöneten kişi İbrahim Yınal'dır. Büyük Selçuklu Hanedanı'nın üyelerinden birisidir. Çağrı Bey ise yerleşmek maksadıyla Anadolu'ya seferler düzenleyen Büyük Selçuklu Hanedan üyesidir arkadaşlar. Tuğrul Bey Doğu kanadını, Çağrı Bey ise Batı kanadını idare etmiştir. Arslan Yabgu ise zaten Maveraünnehir görüşmeleri sırasında esir edilmişti arkadaşlar. Bu da önemlidir. Alparslan ise Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını Türklere açan komutan olarak karşımıza çıkıyor.
Bir başka soruda yukarıda bahsedilen kral aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki 3. Haçlı seferlerinde Silifke çayını geçerken atından düşerek boğularak ölmesi üzerine ordu dağılmış ve sefer başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Şimdi büyük bir ağırlık zırh giydiği için arkadaşlar bu kral Silifke çayını geçerken boğuluyor. Alman kralı kimdir arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabı Frederick Barbarossa bu Silifke çayını geçerken boğulmuş kişidir. Bu sefere katılan kişiler önemli arkadaşlar. 3. Haçlı Seferi'ne katılan kişiler kim? Philip August Fransız kralı arkadaşlar. İngiliz kralı Arslan Yürekli Richard ve Frederick Barbarossa arkadaşlar bu sefere katılmışlardır. Özellikle Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alması üzerine düzenlenmiştir bu sefer. Bu sefer önemlidir arkadaşlar. Kralların seferi olarak da geçiyor. Daha doğrusu 2. Haçlı Seferi'nden sonraki tüm seferlere krallar katılıyor ama 3. Haçlı Seferi Krallar Haçlı Seferi olarak biliniyor. Sadece 1. Haçlı Seferi'ne arkadaşlar Papa katılıyor. Diğerlerine arkadaşlar hep krallar katıldığı için tüm seferlere krallar katılmıştır diyebiliriz. 1. Haçlı Seferi'nin dışındakilere. Başarılı olan tek Haçlı Seferi de arkadaşlar 1. Haçlı Seferi'dir. Amacından sapan 4. Haçlı Seferi'dir arkadaşlar. Çocuk Haçlı Seferi dediğimiz sefer ise 8. Haçlı Seferi'dir. Venedikli seyyah Marco Polo aşağıda aktarmış olduğu devlet hangisidir? Yani hakkında bilgi vermiş olduğu devlet hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Marco Polo'nun gitmiş olduğu devlet hangisi arkadaşlar? Kubilay Hanlığı'dır. Kubilay Hanlığı Moğol devletleri, Moğolistan sınırları içerisinde kalmış. Cengiz Han'ın ölümünden sonra dörde ayrılıyor. Altın Ordu, İlhanlılar, Çağatay Hanlığı ve Kubilay Hanlığı arkadaşlar. Bunlar dörde ayrılıyor. Altın Ordu ve İlhanlılar Müslüman oluyorlar. Çağatay Hanlığı da dağılarak Müslüman oluyor. Kime karşı dağılıyor? Timur zamanında dağılıyor arkadaşlar. Timur tehlikesi yüzünden dağılıyor. Timur Çağatay Hanlığı'na son vererek Timur Devleti'ni kuruyor. Emir Timur. Ama Kubilay Hanlığı arkadaşlar Yüeçi sülalesi dediğimiz değişik bir sülale. Bunlar kendi dinini koruyan devlet olarak karşımıza çıkıyor hanlık olarak. Ama Altın Ordu kim zamanında Müslüman oluyor arkadaşlar? Önemlidir. Özbek Han zamanında Müslüman oluyor. İlhanlılar kim zamanında Müslüman oluyor? Gaza Han zamanında Müslüman oluyorlar. Zaten Timur Müslüman bir Türk emiridir arkadaşlar. Ama soruda bize Kubilay Hanlığı'nı sormuş. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
Aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kurulduğu sırada çağdaşı olan bir devlet değildir? Bu tarz sorular da çıkabilir. Sadece Osmanlı Devleti ile ilgili düşünmeyin. Mesela Büyük Selçuk Devleti'nin kurulduğu zaman çağdaşı değildir yahut da İslamiyet'i ortaya çıktığı zaman çağdaş devlet değildir diye çıkabilir. Çünkü artık ünite başlarının hepsinde lise ders kitaplarının şöyle diyor. Çağdaş devletler, Osmanlı Devleti ile Büyük Selçuklu ile çağdaş devletler diye ayrı bir başlık altında inceleniyor. Şimdi baktığımız zaman İlhanlılar Osmanlı Devleti ile çağdaştır. Altın Ordu çağdaştır. Memlüklüler çağdaştır. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu çağdaştır. Ama Harzemşahlar arkadaşlar 1231 yılında Yassıçemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'ne yıkıldıkları için zaten Osmanlı Devleti'ne tabi ya da o dönemde yaşayan çağdaş bir devlet olmamışlardır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Bu sorunun çıkma ihtimali de yüksektir yine. Bir başka soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi 2. Murat döneminde gerçekleşen olaylardan değildir? Şimdi 2. Murat döneminin en önemli özelliklerinin başında ne geliyor? Macarlarla Edirne Segedin Antlaşması'nın imzalanması 2. Murat döneminde. Germiyanoğullarına son verilmesi yine 2. Murat döneminde. Düzmece Mustafa isyanı arkadaşlar yine 2. Murat döneminde. Selanik'in Venediklilerden alınması yine 2. Murat döneminde. Ama ilk Yeniçeri isyanı olan Buçuktepe isyanı arkadaşlar 2. Mehmet zamanındadır. Yani Fatih zamanında, Fatih'in çocukken tahta geçtiği sırada Çandarlı Halil Paşa tarafından çıkarılmıştır. Yani tekrardan 2. Murat'ın tahta dönmesini sağlayan olayların başında yer alır. Bu da önemli bir bilgidir arkadaşlar. Burada soruyu ayırt edici noktası Buçuktepe isyanının 2. Mehmet döneminde gerçekleşmiş olmasıdır. Bir başka soruyla devam edelim. Osmanlı-Avusturya arasında düzenlenen Petervedin Savaşı sonrasında İngiltere ve Hollanda'nın araya girmesiyle Pasarofça Antlaşması imzalandı. Pasarofça Antlaşması'nın imzalanması sırasında tahta bulunan padişah kim? 3. Ahmet. Lale Devri'nin yaşandığı dönem diyebiliriz arkadaşlar. Yani Lale Devri'nin başlangıcı sayılıyor zaten Pasarofça Antlaşması arkadaşlar. Burada önemli gördüğüm isimlerin başında 1. Ahmet önemli kişiliktir arkadaşlar. Sancağa gitmeden tahta çıkan padişahların başında yer alıyor. 3. Mustafa ile ilgili özellikleri de yorum kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. 1. Mahmut Sekbati lakabıyla, ünvanıyla tanınmış bir padişahımızdır arkadaşlar. Ayrıca Kambur olarak da bilinir. 1. Mahmut zamanında da yeniliklerin başlangıcı yapılmıştır arkadaşlar. Başka bir soruyla devam edelim. Şehir ve taşrada pazar ve panayır yerlerinden alınan vergi türü aşağıdakilerden hangisidir? İşte benim en gıcık gördüğüm soru tipleri arkadaşlar bunlardır. Yani bu tarz sorular gerçekten karıştırılması mümkündür ama Yani 3 senede, 4 senede, 5 senede belki bir gelir bu sorular. Bunları bilmekte fayda var yine de. Mesela sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar ihtisap. Pazar ve panayır yerlerinden alınan vergi türü ihtisap vergisi arkadaşlar. Bu daha sonraları Hisbe Teşkilatı adı altında değerlendirilecek. Daha sonraları ihtisap ağalığı kurulacak arkadaşlar. Ama burada ispenç vergisi nedir arkadaşlar? Gayrimüslim çiftçilerden alınan tarım vergisine diyoruz arkadaşlar. Mücerret nedir arkadaşlar? Evlenme çağındaki bekar erkeklerden alınan vergi türüdür. Evlenmeyen erkeklerden yani. Amediye vergisi ise gümrük vergisidir. Bu da sorulma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Bunu da not alın. Gümrük vergisi olarak bilinir. Arusane ise arkadaşlar bu da kızın babasının evlendiği zaman kız için ödemiş olduğu vergidir arkadaşlar devlete. Yani Osmanlı Devleti her türlü bir şekilde vatandaşından vergi almayı başarıyor arkadaşlar. Arıdan bile vergi alıyor arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Vergisiz Osmanlı Devleti'nin zaten ayakta durması pek mümkün değildi. Zaten tımar sisteminin ve vergi sisteminin bozulması, Celali isyanlarının artması Osmanlı Devleti'nin yavaş yavaş sonunu getirmiştir. Çok fazla vergi demek halkın isyan etmesinin başında yer alır. Çünkü biz para vermeyi pek sevmeyiz arkadaşlar. Başka bir soruyla devam edelim. İkinci Meşrutiyet sonrasında Halide Edip Adıvar öncülüğünde çıkan çocuk eğitimi, moda dünyası, Osmanlı kadınının bilinçlendirilmesine yönelik içerikler yayınlanan kadın dergisi arkadaşlar hangisidir diye sorulmuş. Bu derginin ismi arkadaşlar Demet'tir. Demet dergisi Halide Edip Adıvar tarafından 2. Meşrutiyet yıllarında çıkarılmıştır. Şüküfzar ise arkadaşlar tamamı kadınlar tarafından yazıları yazılan dergidir arkadaşlar. Sabah dergisinin, gazetesinin daha doğrusu önemli özelliği nedir? İlk defa miladi takvimle çıkan bir gazete arkadaşlar. Peyam gazetesi de önemlidir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın yazılarının yayımlandığı, onun taraftarlığının yapıldığı, yani İttihat ve Terakki'ye karşı yayınların yapıldığı gazetelerin başında geliyor. İkdam gazetesi de önemlidir. Mustafa Kemal açısından çok önemlidir. Çünkü Mustafa Kemal İstanbul'un işgali sırasında bir söz söylüyordu. Geldikleri gibi giderler. Kime söylüyordu? Cevat Abbas'a söylüyordu. İşte bu sözün yayınlanmış olduğu gazete arkadaşlar İkdam gazetesidir. Bu da önemlidir. Bunu da not alın. İkdam gazetesi geldikleri gibi giderler sözünün yayınlandığı gazete olarak karşımıza çıkıyor.
Başka bir soruyla devam edelim. Yukarıdaki verilen padişahlardan hangisi Tanzimat dönemi padişahları arasında yer alır? Abdülmecid, Abdülaziz ve 5. Murat arkadaşlar hepsi Tanzimat dönemi padişahları arasında yer alır. Şu tır ekini silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Baktığımız zaman şimdi Abdülmecid döneminde önemli özellikler var. Mesela Tanzimat Fermanı zaten ilan eden kişi bu. Heybeli Ada Ruhban Okulu'nun açılmasını sağlayan kişi Abdülmecit'tir arkadaşlar. Bu da çıkabilir. Abdülaziz döneminde arkadaşlar neler var? Askeri rüştiyeler açıldı Abdülaziz döneminde. İşte Danıştay dediğimiz Şuaray Devlet Kurumu, Yargıtay dediğimiz Divan-ı Ahkam Adliye Kurumu arkadaşlar Abdülaziz döneminde oluşturuldu. Darül Muallimat yani Kız Öğretmen Okulu ise kim zamanında oluşturuldu arkadaşlar? Abdülaziz döneminde. Erkek Öğretmen Okulu Abdülmecit döneminde, Kız Öğretmen Okulu Abdülaziz döneminde oluşturulmuştur. 5. Murat arkadaşlar zaten akli sorunları olduğu için tahtada pek fazla kalamıyor. 90 küsür gün kalıyor arkadaşlar. 2. Abdülhamit'in tahta geçmesiyle zaten meşrutiyet kabul ediliyor ve Tanzimat dönemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Böylelikle bu üç kişi Tanzimat dönemi padişahları olarak karşımıza çıkıyor. Bu sorunun da sorulma ihtimali var arkadaşlar. Dikkat edin, 5. Murat da Tanzimat dönemi padişahları arasında yer alır ama pek bir icraatı yoktur. Başka bir soruyla devam edelim. Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen devlet aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı'nda ilk çekilen devlet. Bakın İtilaf veya ittifak devleti diye bahsetmemiş arkadaşlar. Genel olarak diyor. İlk çekilen devlet Japonya arkadaşlar. Bunu bilin. Mesela biz bunu karıştırabiliriz. Sovyet Rusya diyebiliriz ama Sovyet Rusya arkadaşlar ilk çekilen devlet değil. Çin'de ihtilal olup sonradan çekilen devlet olarak diyebiliyoruz. Bulgaristan arkadaşlar ittifak devletleri arasında, yani Avusturya, Macaristan, Osmanlı ve Almanya arasında savaşa en son katılan ve savaştan en ilk olarak çıkan devlet arkadaşlar Bulgaristan. İtalya savaş sırasında blok değiştiren devlet, ABD savaşın seyrini değiştiren devlet, Yunanistan ise arkadaşlar İtilaf devletleri arasında savaşa en son katılan devlet olarak karşımıza çıkıyor. İttifak devletleri arasında Bulgaristan savaşa en son katılan ve en ilk çekilen, Japonya genel manada ilk çekilen devlet arkadaşlar. Yunanistan İtilaf devletleri arasında savaşa katılan en son devlettir arkadaşlar ve ABD savaşın seyrini değiştiren devlettir. İtalya ise blok değiştiren devlet olarak karşımıza çıkıyor. Bu soru da önemlidir. Bu sorunun üzerinden 5-6 tane soru çıkabilir arkadaşlar.
Diyor ki aşağıdaki verilen olayların hangisi için İstiklal Mahkemeleri oluşturulmamıştır diyor arkadaşlar. Bu da çıkabilir. Çünkü İstiklal Mahkemelerinin yıl aralığı kaç? 1921 ile 1927 arasında gerçekleşen tüm olaylarda arkadaşlar ne kullanıyor? İstiklal Mahkemeleri kullanılıyor. Şimdi Şeyh Said isyanında İstiklal Mahkemeleri kullanılmıştır. Tekalifi Milliye emirlerinde İstiklal Mahkemeleri kullanılmıştır. İzmir Suikastinde kullanılmıştır arkadaşlar. Menemen olayında kullanılmamıştır İstiklal Mahkemeleri. Divanı Harp Mahkemesi kullanılmıştır Menemen olayı sırasında. BMM'ye yönelik isyanlar, yani Büyük Millet Meclisi'ne Cumhuriyet'in ilanından önce olan, yani Ankara'ya geldiği zaman çıkan isyanlara arkadaşlar yönelik olarak da kullanılmıştır İstiklal Mahkemeleri. Ama Menemen olayı sırasında arkadaşlar Divanı Harp Mahkemesi yahut da Erkan-ı Harp Mahkemesi dediğimiz mahkeme kullanılıyor. İstiklal Mahkemeleri olmuyor. Zaten Menemen olayı 1930'da meydana gelmiş bir olay. Başka bir soruyla devam edelim. Maraş savunması sırasında Türk bayrağının indirilmesine tepki göstererek kalesinde bayrağı dalgalanmayan ülkede cuma namazı kılınmaz diyerek milli bilincin oluşmasına etki eden Maraş savunmasıyla özdeşleşen isim kimdir arkadaşlar? Rıdvan Hoca'dır. Maraş savunması denince akla Sütçü İmam gelir ama bu söz kalesinde dalgalanmayan, yani kalesinde bayrağı dalgalanmayan ülkede cuma namazı kılınmaz diyen kişi ve halkı örgütleyen kişi arkadaşlar Rıdvan Hoca'dır. Sütçü İmam Maraş'ta ilk kurşun atan kişilerin başında yer alıyor. Kılıç Ali Bey ise arkadaşlar yine Maraş savunmasında ve Antep savunmasında öne çıkmış Türk kahramanlarından geliyor. Ali Saip Bey Antep'te yine ve Urfa'da faaliyet göstermiş önemli komutanların başında yer alıyor. Vezir Hoca ise arkadaşlar yine Kahramanmaraş'ta faaliyet göstermiş, Kurtuluş Savaşı sırasında önemli liderlerin başında yer alıyor. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Almanya'nın Girit Adası'nı işgal harekatının adı aşağıdakilerden hangisi? Evet. Bu klasikleşmiş bir sorudur arkadaşlar. Her sene çağdaş dünya tarihinde bu tarz sorular sorulma ihtimali yüksektir. Baktığımız zaman Kartal Hücumu nedir arkadaşlar? Almanya'nın İngiltere'ye havadan düzenlemiş olduğu harekata verilen isim Kartal Hücumu'dur. Yıldırım Harekatı Almanya'nın tüm ülkelere karşı yürütmüş olduğu bu işte Hisar Harekatı, Merkür Harekatı, Kartal Hücumu gibi isimlerin, Barbarossa gibi isimlerin arkadaşlar genel adına verilen, yani savaşa verilen genel isim arkadaşlar Yıldırım Harekatı'dır. Hisar Harekatı ise arkadaşlar Kursk diye bir bölge var arkadaşlar. Bir koy böyle. O bölge için yapılan harekatın ismidir.
Deniz Aslanı Harekatı ise arkadaşlar Almanya'nın Kuzey Afrika topraklarına düzenlemiş olduğu bir harekat vardı. Bu harekatı siz yorumlara belirtin. Ama İngiltere'nin o şey var arkadaşlar. Kuzey Afrika'ya düzenlemiş olduğu Almanya'nın harekatına karşı düzenlemiş olduğu harekatın ismi Deniz Aslanı Harekatı. Buraya dikkat edin arkadaşlar. İngiltere'nin düzenlediği Deniz Aslanı Harekatı, Almanya'nın düzenlediğini ise siz yorumlara belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu da sizden bize bir bilgi olsun. Ama Merkür Harekatı Girit Adası'nı işgal için düzenlenmiş harekattır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim 20. soruya. Demokrat Parti CHP'nin güdümünde bir parti olduğunu iddia ederek Fevzi Çakmak öncülüğünde kurulan parti hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Fevzi Çakmak'ın liderliğini yapmış olduğu parti Millet Partisi'dir arkadaşlar. Demokrat Parti'nin CHP politikalarına karşı bir tavır sergilemediğini, onun için bir şeyler yapmadığını, Fevzi Çakmak'ın da CHP'ye karşı bir tavrı var arkadaşlar. Atatürk öldükten sonra ona karşı kurmuş olduğu partinin ismi Millet Partisi'dir arkadaşlar. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ise günümüzdeki Milliyetçi Hareket Partisi'nin temelinin oluştuğu partidir arkadaşlar. Alparslan Türkeş daha sonradan bu partiye üye oluyor. Özellikle 1960 darbesinden sonra arkadaşlar ne oluyor? Bu partide ön plana çıkıyor ve bu partinin kurucuları arasında yer alıyor. Bir diğeri arkadaşlar Türkiye İşçi Partisi ilk defa meclise giren komünist parti olarak karşımıza çıkıyor. Sosyalist, komünist diyebiliriz arkadaşlar. Önemli isimler var bunların başında. Kim? Çetin Altan dediğimiz gazeteci yazar arkadaşlar. Behice Boran yine bu Türkiye İşçi Partisi'nin önemli kadın liderleri arasında yer alıyor. Bir diğer parti ise arkadaşlar Adalet Partisi. Bu sınavlarda soruldu. Çıktı daha önce arkadaşlar. Ragıp Gümüşpala öncülüğünde kurulan ve Süleyman Demirel'in daha sonra liderliğini aldığı parti hangisi? 1961'den sonra arkadaşlar. Ya 62 hani seçim darbeden sonra ortaya çıkan parti arkadaşlar. Adalet Partisi. Cumhuriyetçi Güven Partisi ise arkadaşlar Turhan Feyzioğlu tarafından bir alternatif parti olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Pek bir becerisi yok 1980 darbesinden sonra arkadaşlar. Şimdi bakalım başka bir soruyla. Bu soruların da sorulma ihtimali çok yüksek. Son sorumuz arkadaşlar. Türkiye adına olimpiyatlarda ilk madalyayı kazanan kadın sporcu aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar diye sorulmuş. Bakın ilk madalyayı diyor. İlk altın demiyor, ilk bronz demiyor, ilk gümüş demiyor arkadaşlar. İlk madalyayı kazanan kişiyi soruyor. Bizim için, bizim bildiğimiz arkadaşlar ilk madalyayı kazanan Hülya Şenyurt'tur arkadaşlar. Madalyayı olimpiyatlarda kazanmıştır. Ama ilk altın madalyayı kazanan sporcu, yani ilk olimpiyat şampiyonu kadın kim arkadaşlar? Nurcan Taylan'dır. Bu da ilk altın madalya sahipliği kadın sporcumuzdur arkadaşlar. Nur Tatar da önemlidir. Tekvando'da da gümüş madalya kazanmış ve ikincilik elde etmişti 2012 Londra Olimpiyatlarında arkadaşlar. Ama olimpiyat tarihimizde ilk defa bir madalya kazanan sporcu Hülya Şenyurt'tur arkadaşlar. Sorularımızı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Şu Aslı Çakır Alptekin zaten madalyası elinden alındı arkadaşlar, hatırlarsanız. Doping kullandığı gerekçesiyle. Burada daha fazla önem üstünde duracağım isimler yok arkadaşlar. Soruları beğendiyseniz lütfen yorum kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenirseniz sevinirim. Ayrıca ilk 3 denemeyi de izlemek için arkadaşlar sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Sınavda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.